Çok büyük ihtimalle seçilecek astronot bir bilim insanı olacaktır. Onu söyleyeyim. Yani beklendiği gibi bir pilot veya bir askeriye mensubu olmayacak. Çünkü ona ihtiyaç yok.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklanan uzay programı tüm hızıyla devam ediyor. Türkiye Uzay Ajansı Başkanı Serdar Hüseyin Yıldırım da uzaya gidecek ilk Türk'le ilgili açıklamalarda bulundu.
Bunun için kriterler var. Bu kriterleri anlaşacağımız kurum bize verecek. O anlaşma imzalanır imzalanmaz o kriterler bize aktarılacak ve dolayısıyla bizim muhtemelen Sanayi Bakanlığımız bu astronot seçim sürecini yürütecek. Bu birkaç ay sürebilir.
Anlaşmanın iki bin yirmi bir yılı bitmeden Amerika Birleşik Devletleri veya Rusya ile yapılması hedefleniyor. Astronot seçim süreci bundan sonra başlayacak ve iki kişi belirlenecek.
Bu çerçevede e, gidecekler o ülkeye, eğitimlerini alacaklar. Dediğim gibi bu altı yedi ay sürecek bir eğitim. Dolayısıyla iki bin yirmi iki sonuna kadar bunların hepsi tamamlanmış olacak.
Türkiye Uzay Ajansı uzaya gidecek astronotun yapacağı bilimsel çalışmalar için de teklifleri toplamaya başladı.
Has today as the E V one extravehicular crew member number one.
Onların içinde en mantıklı olanlarını seçerek iki veya üç deneyimizi, bilimsel deneyi o mikrogravity ortamında, yani yer çekimsiz ortamda yapmasını sağlayacağız. Bizim tabii arzumuz hem tıp konusunda, yani life sciences denilen e, insanın uzaydaki e, gördüğü etkiler üzerine en azından bir deney istiyoruz. Malzeme konusunda deney düşünüyoruz.
Uzaya gidecek ilk Türk astronota Türkçe isim bulma çalışmaları da sürüyor.
Just waiting for launch directors go for launch call.